Bir zamanlar üç kızı olan zengin bir tüccar varmış. Kızların en küçüğü güzellik olarak adlandırıldı. Kız kardeşler, herkesin favorisi olduğu için ondan hoşlanmadı. Bir gün baba şehre gidecekti ve kızlarına hediye olarak ne getireceklerini sordu. Büyük kız kardeşler değerli elbiseler ve süslemeler istediler ve küçük olan, dünyanın en güzeli olan kırmızı bir gül istedi. Tüccar düşünceli hale geldi. Ancak böyle bir çiçek bulmak için mümkün olan her şeyi yapacağına söz verdi. Ve yola çıkın. Baba en büyük kızları için çabucak hediyeler buldu, ancak en küçüğü için onları bulamadı. Tüccarın yolda karşılaştığı her gül, bir öncekinden daha güzeldi. Nereye bakıyorsa. Ve sonra yol onu yoğun bir ormana götürdü. Orası çok karanlık ve soğuktu. Aniden uzakta ışıklar belirdi. Yaklaşan tüccar, tamamı altın ve elmaslarla süslenmiş büyük bir antik kale gördü. Kapısına girerek mücevherlerle dolu bir salona girdi. Salonun ortasında bir masa olduğunu, üzerinde tabak olmadığını ve tüm tabakların gümüş ve altından olduğunu gördü. Ama kale boştu, kimse yoktu. Tüccar, sahibinin her an geleceğini düşündü. 1, 2, 3 saat bekledi, kimse gelmedi. Tüccar direnemedi ve masaya oturdu. Karnından yemek yiyen yaşlı adam yola çıktı. Sokak boyunca ilerleyen tüccar, eşi görülmemiş güzellikte bir gül çalısı gördü ve en küçük kızının isteğini hatırladı. Arabayı sürdü ve en güzel gülü aldı. Aynı anda şimşek çaktı, gök gürültüsü çarptı, bir kükreme duyuldu ve tüccarın önünde, sanki yerin dışındaymış gibi bir canavar ya da bir adam değil, bir tür canavar, korkunç ve tüylü. Tüccarın, sahibine misafirperverliği için teşekkür etmek yerine en sevdiği çiçeği seçmesi çok kızgındı. Yaşlı adam çok korkmuştu ve onu öldürmediği sürece her şeyi yapacağını söyledi. Böyle bir suç için, canavar kızlarından biriyle evlenmeyi kabul etti. Ama sadece babasına olan sevgisinden kendisi gelmek isteyen biri. Ve eğer kimse gelmezse, tüccara ölüm. Yaşlı adam kederliydi ve kızlarına veda etmek için eve gitmeye karar verdi. Vahşi bir canavar için hiçbirinden vazgeçmek istemedi. Atıma bindim ve eve gittim. Çocuklarla tanıştıktan sonra herkese hediyeler verdi ve maceralarını anlattı. Büyük kız kardeşler gençlere saldırdılar, derler ki, bu onun hatasıydı, babanın artık hayatıyla ödemek zorunda olduğu berbat bir çiçek sipariş etti.
Güzellik, babasının yerine canavara seve seve gideceğini söyledi. Ve böylece ertesi gün güzellik yola çıktı. At hızla kaleye geri dönüş yolunu buldu. Salona girdiğinde nefis şaraplar ve yiyeceklerin bulunduğu bir masa buldu. Güzellik, canavarın onu yemek istediğini düşündü, bu yüzden onu besliyor. Akşam yemeğini yediği anda bir kükreme duyuldu ve sanki yerin altından gelmiş gibi korkunç ve tüylü bir canavar belirdi. Ve canavar, güzele, kendisi buraya kendi iradesiyle geldiğinden beri, onun iyi bir kalbi olduğu anlamına geldiğini söyledi. Ve böylece canavar da ona karşı nazik olacak. Ve bu sözlerle canavar ortadan kayboldu. Sabah uyanan Bititi yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Odalardan birine girdiğinde masanın üzerinde bir yazı gördü. Güzellik ne isterse yapacağım. Kız, her şeyden sonra canavarın nazik olduğunu ve muhtemelen onu yemeyeceğini düşünüyordu. Böylece uzun bir süre yaşadılar, canavar güzele çok iyi davrandı ve tüm arzularını yerine getirdi. Bir gün kız, babasının hasta olduğunu hayal etti. Onu gerçekten ziyaret etmek istedi. Güzel, canavardan gözyaşı dökerek gitmesine izin vermesini istedi ve kesinlikle geri döneceğine söz verdi. Canavar özgür olduğunu ve istediği zaman geri dönebileceğini söyledi. Ertesi gün güzellik en pahalı kıyafetlerini giydi ve babasının yanına gitti. Kızının sağ salim olduğunu görmekten çok mutluydu. Kız kardeşleri koşarak geldi ve daha da güzelleştiğini, hatta bir kraliçe gibi giyinmiş olduğunu gördü. Bir hafta sonra Bititi, canavarın parkta çimlere uzanıp ölmekte olduğunu hayal etti. Korku içinde uyandı ve acilen geri dönüp onu iyileştirmeye karar verdi. Kız kaleye yaklaştığında, canavarın cansız bedenini çimenlerin üzerinde gördü. Kalbi merhametle kırılıyordu. Güzellik gözyaşlarıyla ona koştu ve onu öptü. Ve aynı anda şimşek çaktı, şimşek çaktı, tüm kale parlak bir ışıkla aydınlatıldı ve her yerde müzik çalındı. Canavar ortadan kayboldu ve onun yerine en çekici prens çimlerin üzerine uzandı. Beauty'ye bu kötü perinin onu büyülediğini ve genç güzel bir kız ona aşık olana ve evlenmek isteyene kadar onu bir canavara dönüştürdüğünü söyledi. Güzellik ona elini verdi ve kaleye gittiler. Ertesi gün, güzel ve prens evlendi ve sonsuza dek mutlu bir şekilde iyileşti. İyi bir kalp kötü bir büyüyü bu şekilde bozabilir. Bir zamanlar 12 güzel kızı olan bir kral varmış. Hepsi birlikte geniş ve güzel bir odada yaşıyorlardı.
Kral, prenseslere çok düşkündü ve onları ciddiyetle büyüttü. Kızları yatağa gittiğinde kapılarını anahtarla kapattı. Ama her sabah tuhaf bir şey oldu. Prensesler odadan çıktıklarında ayakkabıları bütün gece dans ediyormuş gibi mahvolmuştu. Kral, kızları için her gün yeni ayakkabılar almak zorunda kaldı. Prenseslerin bilmecesini kimse çözemezdi. Bir keresinde kral, biri ayakkabıların gizemini çözerse kızlarından biriyle evleneceğine söz verdi. Ek olarak, kazanan kralın varisi olacak. Ama cesaretin bunun için sadece 3 günü 3 gecesi vardır, aksi takdirde idam edilecektir. Krallığın pek çok genç adamı ve yabancı prensler şanslarını denemeye geldi. Gece ve gündüz 12 prensesin yatak odasının kapılarını korudular. Ama hiçbiri bu bilmeceyi çözemedi. Ve böylece başka bir genç adam şansını denemeye karar verdi. Saraya giderken yaşlı bir büyükanne ile tanıştı. Çok acıkmıştı ve bir parça ekmek istedi.
Okay.
Genç adam tüm yemeğini yaşlı kadına verdi. Büyükanne çok mutluydu çünkü hiç kimse ona karşı bu kadar iyi davranmamıştı. Minnettarlığın bir göstergesi olarak genç adama giyen kişiyi görünmez kılan sihirli bir pelerin sundu. Ayrıca yaşlı kadın, prenseslerin vereceği hiçbir şeyi içmemeyi emretti.
Okay. Thank you, thank you.
Genç adam ona teşekkür etti ve kaleye gitti. Genç adam geldiğinde kral onu sevinçle karşıladı ve onu prenseslerin odasına götürdü. Genç adam kapılarını korumaya başladı. Akşama doğru ablası ona bir kadeh şarap ikram etti. Yoldaki genç adam çok aç ve susamıştı. Yaşlı büyükannesinin sözlerini unuttu ve tereddüt etmeden bardaktan içti. Kısa süre sonra uykulu hissetti ve uykuya daldı. Genç adam bütün gece uyudu ve uyandığında çoktan sabah olmuştu. Prensesin bardağına uyku hapı koyduğunu fark etti. Sonra genç adam yaşlı kadının sözlerini hatırladı. Akşama doğru en küçük kız kardeş ona bir kadeh şarap ikram etti. Ama bu sefer dikkatliydi. Genç adam bardağı alıp prensese teşekkür etti. Ayrıldığında şarabı yakındaki bir vazoya doldurdu. Gece düştüğünde genç adam sihirli pelerinini giydi ve hemen görünmez oldu. Sessizce prenses odasına girdi ve tüm prenseslerin en iyi havai fişeklerini giydiklerini gördü. Sonra duvara gittiler ve genç adamın uyuyup uyumadığını dinlemeye başladılar. Genç adam onlarla oynadı ve yavaşça horlamaya başladı. Kızlar onun uyuduğuna ikna olduklarında ablası yatağını kaldırdı. Aynı yerde gizli bir giriş açıldı ve prensesler oraya inmeye başladı.
Genç adam onları takip etti. Adımlar sona erdiğinde kendilerini muhteşem bir ormanda buldular. Ağaçlardaki yapraklar saf altındı. Genç adam yanına bir dal aldı ve prensesleri takip etmeye devam etti. Uzun bir yolculuktan sonra göl kenarında durdular. 12 yakışıklı prens, botlarında kızları bekliyordu. Prensesler teknelerine bindiklerinde, görünmez genç de onlardan birine atladı. Prensler onları nehrin karşısına taşıdılar ve büyük, güzel bir kaleye ulaştılar. Ondan güzel müzik geliyordu. Kaleye giren prensesler dans etmeye başladı. Bütün gece acımasızca dans ettiler. Elbette bu, ayakkabılarını kullanılmaz hale getirdi. Sabah prensesler teknelerle evin yan tarafına doğru yelken açtılar. Ormanda tekrar yürüdüler ve uzun merdivenlerden odalarına çıktılar. Genç adam 12 prensesin ayakkabılarının bilmecesini çözdüğü için mutluydu. Yakında kral genç adama göründü. Genç adam ona gördüğü her şeyi anlattı. Kral ilk başta ona inanmadı ama sihirli bir ağaçtan altın bir dal gösterdi. Kral, genç adamın doğruyu söylediğini anladı ve sözünü tuttu. Genç adamın 12 prensesten herhangi biriyle evlenmesine izin verdi. Genç adam, ilk görüşte aşık oldukları için en küçük kız kardeşi seçti. Bir süre sonra genç adam ve genç prenses evlendi. Ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar.